Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video çekiyorum. Takipçilerimi arıyorum videosu. Bence çok güzel bir video. Evet, o zaman ilk takipçimi aramaya geçelim. Ve numaraları bu kadar yazdım. Toplamda 7 tane var. Bir tanesi de görüntülü arama. Çünkü o kızın hani numarası yokmuş. Dedi görüntülü konuşalım dedi. Ben de tabii ki de olur dedim. Onu en son arayacağım ama. Şimdi ilk numarayı yazıyorum. Evet, yazıyorum şu anda. İnşallah açar. Çünkü çok numara yok. Heyecanlandım. Alo.
Buyurun.
Babasıydı sanırım. Ay çok korktum. Bir daha arayamam. Öbür numaraya geçiyorum. Çünkü yani çocuk sesi değildi. Resmen büyük adam sesiydi yani. Neyse öbür numaraya geçelim. Morali bozmak yok. Evet. İnşallah kendi numarasıdır.
Alo.
Alo.
Ha, Şevval.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Hı.
Videodasın şu anda.
Efendim?
Şu anda videodasın.
Aa. Çok mutlu oldum şu an videoda olduğum için. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Video çekiyorum işte.
Gerçekten videolarını çok kaliteli yapmaya çalıştığın için sen gerçekten videolarından çok emek veriyorsun galiba. Çok güzel videoların var.
Teşekkür ederim.
Aa.
Nerede oturuyorsun?
Mersin'de sen? Bolu'da galiba, aynen.
Evet.
<laughs> Şu an takipçilerimi arıyorum videosundasın galiba, değil mi?
Evet.
<laughs>
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, Mersin'de buluşma yapacak mısın ya da İstanbul'da? Onu çok merak ettiğim için sordum.
Daha buluşma yapmak için bence çok erken. Birazcık daha takipçim olunca yapabilirim.
Evet. Evet. Tamam. Görüşürüz.
Bay bay. Çok ses geliyordu. Ama iyi açtı kız. Şimdi ikinci numaramıza geçiyoruz. Yani üçüncü pardon. Yazıyorum şu anda numarayı. İnşallah yine bir kız çıkar. Çok heyecanlı. Annesi falan çıkarsa kapatırım. Açmadı. Şimdi bir daha arayacağım. Bu sefer de açmazsa artık diğer numaraya geçeceğim. Evet, bir daha arıyorum. Açmıyor. Kapatayım bence artık. Evet, bu da açmadı maalesef. Şimdi öbür numaraya geçiyorum. Evet, inşallah bu açar.
Aradığınız kişi gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir. Lütfen.
Tamam. Bir dahaki numaramıza geçiyoruz. Hangisi de kalmıştı? Şunda. Çok kişiden numara alamadım. Bir 15 kişi falan olsaydı güzel olurdu. Çünkü açmayanlar veya ne bileyim numaraları gizli olanlar olabiliyor. Belki bu videodan bir daha çekersem daha çok numara alırım. Evet, arıyorum.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemek.
Neden? Neden ya? Şimdi bir dahaki numaraya geçiyorum. Numara kalmadı.
İnşallah bu kabul ediyordur.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmeme.
Şu anda son numara böyle aramalı. Sonra görüntü aramaya geçeceğim. Neden ya? Ben bir kişiyle konuştum yani. Sinirlerim bozuldu. İnşallah bu açar yani. Çalıyor.
Alo.
Alo.
Kimsin?
Tanımadın mı?
Hayır.
En son kime numaranı verdin? Instagram'dan.
He, aynen.
Tanıdın mı?
Evet. Şevval.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben deyim. Nasıl gidiyor karantina?
İyi gidiyor. Şu anda videodasın.
Hı.
Evet.
İyi. Sen de bir şey söyle.
Nerede oturuyorsun?
İstanbul'da. Sen? Çanakkale miydi?
Hayır, Bolu.
Hı. Nasıl orası?
Güzel.
Hangi yılda doğmuştun sen?
2007.
Oo, sen benden büyüksün.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 2008'liyim. 13 oldum. Cumartesi günü 13 oldum. Sen?
Ben daha 13'üme girmedim.
Hı? O nasıl oluyor ya? Peki kedi sever misin?
Kedi severim.
Hiç kedin oldu mu daha önce?
Hayır.
Neden özel numaradan aradın?
Hem hemen tanımamamız için hem de Numaramı verirsem olmaz yani. O yüzden.
Ha, tamam. Tamam. Tamam o zaman başka arayacakların vardır.
Sen sonsun şu anda.
Gerçekten son mu aradın beni?
Evet. Bana ya da videoya söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni takip etsinler.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Sen görüşürüz.
2 dakika konuştuk. Şu an bu son numaraydı. Şimdi görüntülü konuşmaya geçeceğim. Evet, inşallah o kız açar. Bu video eğer beğenilirse bir daha çekerim. Telefonun sesini kız. Ha, bir kız aramıştım ya ilk başta. İşte abisi açmıştı ya, şimdi bana tekrar arayabilirsin demiş. Tekrar arayacağım. Ama gerçekten o benim için çok korkunçtu. Anlamış ama olsun. Şimdi tekrardan yazıyorum numarasını. Evet, arıyorum. Hiç değilse bir kişi daha yani. Bir kişi bir kişidir.
Alo.
Alo.
Nasılsın? Ne var?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Karantina nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. Senin?
Benim de güzel, birazcık da sıkıcı.
Nerede oturuyorsun?
Ben Giresun'da oturuyorum. Beni aradığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Zaten arayacağım çok kişi yoktu, o yüzden seçmek zorunda kalmadım.
<laughs> Açan oldu mu?
İki kişi açtı, bir de sen sanırım.
Güzel. Neler anlattılar, konuştunuz mu?
Evet, yani sohbet ettik.
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Ay, basamadım. Evet, bu birazcık kısa oldu. Şimdi o görüntülü konuşmaya geçiyorum. Evet, neredeydi? Arıyorum. İnşallah açar. Ama sizi göstermeyeceğim kıza. Yani kızı göstermeyeceğim.
Aranıyor şu anda. Hadi aç ya. Çok kısa oldu. Merhaba. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Kapatıp bir daha arayacak bizi. Niye böyle oldu? Bence onun telefonda bir sorun var. Çünkü ben daha bugün birisiyle görüntülü konuştum ve normal konuştuk yani. Sesim geliyor mu? Kapatayım. Kapatıyorum. Üzgünüm. Şansını kaybettim. Ama gerçekten yani aradım. Ya ses gelmiyor. Ya da ne bileyim. Olmuyor. Evet arkadaşlar. Birkaç kişiyi aradım. Zaten çok numara yoktu. 7 numara vardı. Bir tane görüntülü vardı. 3 kişi falan açtı. O yüzden birazcık kusura bakmayın, az oldu. Zaten 2 kişi özel numarayı kapalıymış. Normalden de aramak istemedim. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Eğer bu videoyu izledikten sonra bana numaralarını atmak isteyenler olursa Instagram'dan atabilir. Ben onları ararım. Yani bir daha böyle takipçilerimi arıyorum. 2 çekerim. Hem de bence güzel bir video. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.